Canlarım merhabalar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. T Y T Tarih yeni tahmin videosuna hoş geldiniz. Hiçbir yere gitmek istemiyorum. Dilerseniz hemen ilk sorumuzdan başlayalım. Oynatma listesinden tüm deneme ve soru çözümlerine ulaşabilirsiniz. İlk sorumuz. Buna göre Türkler hakkında yargılarından hangilerine ulaşabilir? Güzel bir yorum yapmamız lazım burada. Hunlar Çin kültürünün etkisinde kalmamak için Çin'e yerleşilmesine izin vermemiş. Kutluk Devleti Çin hakimiyetine karşı yapılan isyan sonucunda kurulmuş ve diğer kavimlerin egemenliğinde yaşamak istemeyen Türk boyları ise ana yurtlarından göç etmişlerdir. Genel olarak nasıl bir yorum yapabiliriz? Devletler hakkında Hunlar, Kutluklar ve diğer boylar. Genel olarak başka devletin himayesini istemiyorlar değil mi? Biz bu duruma ne diyeceğiz? Biz bu duruma bağımsızlık diyeceğiz. Başka devletin egemenliği altına girmeme düşüncesi bağımsızlıktır. İlk önce sosyal devlet anlayışına sahiplerdir. Böyle bir şey yok. Bir eleyelim. Peki sosyal devlet ne demek? Sosyal devlet, devletin halka karşılıksız bir şekilde yardım etmesi ve adaletli davranmasıdır. Mesela şu cümleleri e, her zaman göz önüne alın. Çıplakları giydirdim, fakirleri zengin kıldım. Bunları gördün mü bir iki sosyal devlet anlayışı vardır. Biri eleyelim. Gitti gitti. Siyasi hayatlarına bağımsız yaşama duygusu yön vermiştir. Doğru mu? Doğru. Egemenliğinde yaşamak istemeyen diyor zaten. Buna ulaşabiliriz. Çinliler Türkleri hakimiyet altına almak amacıyla göçebe yaşama özendirmişlerdir. Hayır. Çinliler onları yerleşik yaşama özendiriyor ki e, hareket kabiliyetleri azalsın. Bundan dolayı bunu eledik. Cevabımız B şıkkı. Çinliler her zaman ona rakip olabilecek Türk boylarını gevşetmeye çalışmıştır. Bunu unutmayın. İkinci sorumuz. Evet. Bu bilgilere göre sözü edilen savaş aşağıdakilerden hangisidir? Büyük Selçuklu Devleti hükümdarı Tuğrul Bey, İbrahim Yinal ve Kutalmış Bey'i fetih yapmaları için Anadolu'ya göndermiştir. Bu komutanlar Erzurum yakınlarında karşılaştığı Gürcü Kralı Liparit komutasındaki Bizans ordusunu ağır bir yenilgiye uğratmıştır. Bu savaş Selçuklular ile Bizans arasındaki ilk savaştır. İbrahim Yinal'ı gördün mü? Liparit'i gördün mü? Bu Pasinler savaştır değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Buna dikkat etmemiz lazım. Köseda, Türkiye Selçuklu Devleti yıkılma sürecine girdi. Kimlere yenildi? Moğol İlhanlı Devleti'ne yenildi. Malazgirt Savaşı. Anadolu'nun kapıları Türklere açıldı. Birinci Beylikler dönemi bu savaştan sonra başlayacak. Unutmayın, biz buna ne demiştik? Kılıç hakkı demiştik. Miryokefalon yurt tutan savaştır. Anadolu'nun Türk yurdu olduğu kesinleşti. İkinci Kılıç Arslan'ı gördün mü? Cevabı bas. Dandanakan zaten sorulmuştu. Büyük Selçuklu'nun resmen kurulduğu, Gaznelilerin yıkılma sürecine girdiği savaştır. iki bin yirmi üç T Y T sorusuydu. Cevabımız Hasankale Savaşı yani Pasinler Savaşı olacaktır. Hatta şunu da alabilirsiniz. İlk Büyük Selçuklu Bizans. Üçüncü sorumuz.
Bu düzenlemeler aşağıdakilerden hangisinin bir göstergesi değildir? İkinci Mehmet döneminde Kanunname-i Ali Osman adıyla örfi hukuk yazılı hale getirilmiş ve bu kanunname ile kardeş katline fetva verilmiş, şehzadelerin sancaklarda vali olarak görev yapmaları zorunlu hale getirilmiştir. Yorum yapmamız lazım. Taht kavgalarını önlemek için tedbirler alındı. Doğru mu? Doğru. Ne diyor burada? Kanunname ile kardeş katline fetva verilmiş. Temel amaç ne? Taht kavgalarını sınırlandırmaktır. Ve otoriteyi güçlendirmektir. Osmanlı mutlakiyetçiliğinin güçlendirilmeye çalışıldığı doğru mu? Doğru. Kardeş katlinin temel amacı nedir? Otoriteyi güçlendirmektir. Padişahın idari yetkilerinin kısıtlandığı, bunu bırakalım. İkinci Mehmet'in hukuk alanında düzenlemeler yaptığı örfi hukuk yazılı hale getirilmiştir diyor. Bu hukuk alanında yapılan gelişmedir. Biz buna Fatih Kanunnamesi diyoruz ayrıca. Osmanlı'nın yüce kanunu anlamına geliyor. Şehzadelerin yönetim deneyimi kazanmasının önemsendiği, biz bunu nereden çıkardık? Sancak sisteminden çıkardık. Sancak sisteminin amacı nedir? Şehzadelerin yönetim deneyimi kazanmasını sağlamaktır. Ancak padişahın idari yetkileri kısıtlanmadı. Çünkü burada mutlakiyetçilik güçlendirilmiş. Padişahın yetkilerini kısıtlayan ilk gelişme senedi ittifaktır. Sonrasında Tanzimat Fermanı, sonrasında Islahat Fermanı, sonrasında Kanunu Esasi, yani birinci Meşrutiyet'in ilanıdır. Dördüncü sorumuz. Mustafa Kemal'in bu sözüne bakarak onun hakkında yorumlardan hangilerine ulaşılabilir? Amasya Genelgesi'nden sonra Mustafa Kemal, ulusun kendi hayatını kurtarmak, kendi meşru hakkını savunmak için çıkardığı sese katılmak her kendini bilen yurttaşın görevidir. Mustafa Kemal burada ne yapmaya çalışıyor? Tabii ki halkı milli mücadeleye davet ediyor, değil mi? Zaten Amasya Genelgesi milli mücadelenin yol haritasını çiziyor. Milli mücadeleye katılımı artırmaya çalışmış mı? Çalışmış. Her yurttaşın görevidir diyor. Milli birlik ve beraberliğin güçlü olmasını savunmuş mu? Savunmuş. Ulusun kendi hayatını kurtarmak, kendi meşru hakkını savunmak için çıkardığı sese katılmak her kendini bilen yurttaşın görevidir. Her bireyden bahsettiği için milli birlik ve beraberlik duygusunu güçlendirmeye çalışmıştır. Vatanın kurtarılması uğrunda padişahlığa siyasi destek. Hayır. Burada bu dönemde padişah ve hükümet itilaf devletlerinin baskısı altındadır. Yani teslimiyetçi bir politika izlemişlerdir. Bundan dolayı herhangi bir destekten söz edilmiyor. Amasya Genelgesi'nden sonra Mustafa Kemal de askerlik görevinden istifa edecektir. Beşinci sorumuz. Kazım Karabekir bu sözleriyle aşağıdakilerden hangisinin olumsuz faaliyetlerinin engellendiğini dile getirmiştir? Ekstra bilgiler vereceğim sizlere. Şark'ta vatanımızın emniyet ve istiklali için daimi bir tehlike olan Taşnak Sütyun zulüm ve tecavüzü adalet ilahiyenin bir lütfu mahsusu olarak yapılan bir faaliyette tamamen imha edildi. Sevgili vatanımız artık bu cihetten emin ve müsterihtir.
Taşnak, Şark, Şark doğu demek. Taşnaksutyun'u gördün mü aklına zaten Ermeniler gelecek. Tamam mı? Bu dönemde Ruslarla ilişkiler iyidir. Ruslarla Moskova Antlaşması imzalanıyor. İranlılarla bir çatışma yok değerli arkadaşlar. Genelde Osmanlı döneminde çatışmalar vardı. Yunanlılar Batı cephesinde savaşılacak. İngilizler Yunanlılara destek verecek. Cevabımız Ermenilerdir. Bu cepheyi kapatan, Doğu cephesini kapatan antlaşma hangi antlaşmadır? Gümrü Antlaşması'dır. Buna da dikkat etmemiz lazım. Tahminler gelmeye devam edecek. Biliyorum sayısalcılar ve dilciler konuya pek fazla çalışmıyorlar. Ama hemen bir konuları bitirmek istiyorum diyen varsa oynatma listesinde T Y T A Y T kampı var. Süreleri uzun değil. üç günde iki günde bitirebilirsiniz. altı günde kamp var. İsterseniz onu izleyin bence. Garanti konular kampı var. altı günlük bir kamptır. Oradan da takip edebilirsiniz. Umarım beşte beş yapmışızdır. Bu sefer bilgi sorularını da ekledim. Soru kaçırmayalım diye. Denemeler gelmeye devam edecek. Beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Bildirimleri açmayı unutmayalım. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.